Muhterem Başkan, muhterem milletvekilleri, hükümetin sayın üyeleri. Bugün yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan bir Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'nin ekonomik durumu üzerinde bir genel görüşme yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu münasebetle Refah Partimiz grubunun görüşlerini Yüce Meclis'e arz etmek için huzurlarınıza geldim. Sözlerime başlarken Yüce Meclis'in bütün üyelerini, hükümetin sayın üyelerini saygıyla selamlıyorum. Muhterem arkadaşlarım, bu konuşmada zamanımız ölçülü. Zamanı en iyi şekilde kullanmak için hazırlıklarımızı yaptık. Buraya geldik, birdenbire bir sürprizle karşılaştık. Hepimizin bildiği gibi meclisin bu konuşması bugün T R T'den canlı olarak millete yayınlanacak idi. Aylardan beri demokratikleşme, şeffaflaşmadan bahsettik. Soruyorum, bu ne perhiz, bu ne turşu? Şu rejimin adını koyalım. Şu rejimin adını koyalım. Buraya geldik, bir de baktık ki Sayın Demirel şahsen T R T'ye emir vermişler. Bu konuşmalar millete duyurulmayacak. Niçin milletin meclisini milletten kaçırıyorsunuz? Bu nasıl bir rejim? Nasıl bir rejim? Sayın Demirel milletten kaçıyor. Sayın Demirel aynı Demirel. bin dokuz yüz seksen senesinde de trafoları patlıyordu. Ne zaman milletin meseleleri, milletin önünde ne söylüyorsunuz? Kesinlikle ifade ediyorum ki bu meclisin yüce üyeleri hep beraber, bu bir iktidar muhalefet meselesi değil. Mutlaka bu rejimi rayına oturtacağız. Demirel'in gücü bu rejimi önlemeye yetmeyecek. Haber verin. Bu nasıl bir rejim? Parlamento karar almış, T R T verecek diyor. Parlamento hükümetten üstündür. Bu T R T'nin bu parlamentonun emrine uyması lazım gelirdi. T R T bunu vermediği takdirde bu rejim demokrasi olamaz. Her şeyden önce rejimi yerine oturtmak mecburiyetindeyiz muhterem arkadaşlarım. Mutlaka bunun düzeltilmesi lazım. Bakın biz Refah Partisi olarak diğer gruplardaki arkadaşlarımız şahittir. Saatlerden beri bu hatanın düzeltilmesi için çalışıyoruz. Sayın Meclis Başkanı'na huzurlarınızda teşekkür ederim. Büyük alaka gösterdiler. Ama Sayın Demirel'in koyduğu ambargo onun faaliyetini engelledi. Hatta diğer muhalefetteki arkadaşlarımızdan rica ettik, gelin meclise girmeyelim, protesto edelim, bu oturumu tehir edelim. Ta ki rejim yerine otursun.
Bundan dolayı muhterem arkadaşlarım, milletimize hizmet için lütfen açık olalım.